Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte ne bileyim oyun oynamayacağız. Brawl Stars falan değil yani. Ee, size bir bilgilendirme tarzı bir şey diyeceğim. Söyleyeceğim kanal yani bizimle ilgili tabii <laughs> on yirmi dört beş kişilik kişi yani için. Çünkü dört beş abone var. Hatta üç. Neyse arkadaşlar, ilk bir em, şey diyeyim, abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, bugün şimdilik size bir şey göstereceğim. Haba tamam. Arkadaşlar inşallah görüyorsunuzdur. Şimdi bu benim bilgisayarım. Bilgisayar. Gördüğünüz gibi uygulamalar falan var. Neyse buraya geçelim. Burada gördüğünüz gibi oyunlar kısmında e, tek oyunculu oyunlar var. Onları göstermeyeceğim. Son oyuncu var. C S var abi. Roblox, LOL. E, bunları oynuyorum. Bir de B D O var. Bunu Flash'tan oynuyorum. Games B D. E, onun haricinde şimdi G hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi G T A indiriyor abi. G T A biliyorsunuz online. Ee, C S'de abi kodumu göstereyim hemen size. Hop, Discord'a bakmayın. Arkadaşımı da ekletirim Allah. İnşallah görüyorsunuzdur ya. Arkadaşlar ben açana kadar e, abone ol. Neyse. Arkadaşlar baskın yedik. Neyse ben size hemen göstereceğim. Artık yapacak bir şey yok. Hadi abi ya gir. Ben C S'yi açınca gösteririm arkadaşlar size. Neyse C S girsin bakayım. Arkadaşlar evet. Giriyor. Hadi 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 gir. Gördüğünüz gibi C S G O. Heh. Arkadaşlar girdik görüyorsunuz. Silver beş on. Ya ona bakmayın ama iyi oynuyorum. Ya ha abi. Arkadaşlar kodumu hemen göstereyim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlık kodum. Evet bana arkadaşlık kodlarınızı yani beni arkadaş ekleyin. Ee, boostlarsanız sevinirim. Şaka yapıyorum tabii. Ben sizi boostlarım. Neyse. Arkadaşlar C S'de gideriz fakat video çekemem yani videoda olamayız. Yakında videolar çekecek. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz.